E, bağımlılık döngüsü merak ve kullanım isteğiyle başlayan ve genellikle bir kereden bir şey olmaz gibi e, kişinin kontrolü e, giderek kaybettiği düşüncelerle ilerleyen kısır bir döngüdür. E, bu döngünün ilerleyen basamaklarında kişi kullanıma devam eder, istediği zaman bırakabileceğini düşünür ve zamanla bırakamayacağını anlar. Peki bağımlı bir kişinin beyninde neler oluyor? Bağımlılık bir beyin hastalığıdır. Bağımlının beyni farklı bir şekilde çalışır ve tek amacı ve önceliği, ihtiyacı bağımlı olduğu maddeye veya davranışa başvurarak onun vereceği bir iyilik hissini elde etmektir. Ee, ilk zamanlar iyi hissettiği için e, o davranışa veya o maddeye e, devam eder. Fakat daha sonrasında artık kötü hissetmemek için e, maalesef devam etmek zorunda kalır. Bu davranış veya madde anlık ve kısıtlı bir haz üretir. E, yavaş yavaş dış uyaran, e, organizmanın kendisinin ürettiği doğal ödüllerin yerini alır ve beyin hep daha fazlasına ihtiyaç duyar hale gelir. E, tüm bağımlılık süreçlerinde aslında anahtar kelime dopamindir. Çünkü dopamin arzuyu üretir ve kalan e, beynin kalan bölgelerinin e, aynı ihtiyaca odaklanmasını sağlar. <clears throat> Nörolojik açıdan bakılacak olursa teknoloji bağımlılığın insana verdiği haz, umut ve ödülden kaynaklı bir şekilde beynin e, mutluluk hormonu diye e, tabir edilen dopamin daha başka mutlu edecek salgıları salgılamasına neden olmaktadır. Bahsi geçen bu ödül bir bilgisayar oyununda bir üst tura geçme ya da sosyal medyada beğeni almak olabilir. Zaman geçtikçe kişiler sürekli olarak bu dopamin hormonuna e, ihtiyaç duyuyor ve aynı şeyleri tekrar tekrar yapmaya devam ediyor. Aslında teknoloji bağımlılığındaki gibi tüm bağımlılıkların temelinde yatan konu bu. Bu resimde <clears throat> sol tarafta sağlıklı bir beyin, e, sağ tarafta ise bağımlı bir e, beyin görebilirsiniz. Yani buradaki fonksiyonel değişiklikleri de çok çarpıcı bir şekilde görebilirsiniz.